Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Sıla Türkoğlu görüntüsüyle karşınızdayız. Tek başına tatile çıkan Sıla Türkoğlu neden yanında kimseyi istemedi? Sıla Türkoğlu'nun ilginç tatil görüntüleri ve şaşırtan paylaşımları sizler için kanalımda. Değerli takipçilerimiz, en son ve yepyeni Sıla Türkoğlu paylaşımları için her zaman kanalımızı takipte kalın. Çifte kumrulardan gelen aşk dolu paylaşım, iddialı görüntüyü sizlere sunuyoruz.